Hepinize tekrardan merhaba. Yine böyle bir kağıtlara yazdığım bir video ile karşınızdayım. Edebiyat için çekmiştim ilk başta. Sonra e, coğrafya ve tarih için de istediniz. Şimdi öncelikle coğrafyayı çekiyorum. Sonra da tarihini yine çekeceğim. Başlayalım. Öncelikle coğrafyada evet belli başlı konular var. Fakat hem T Y T kısmında hem de A Y T kısmında konuların tamamından açıkçası soru gelmiyor ki özellikle T Y T'de. T Y T'de zaten beş tane soru soruluyor. Hani kaç tanesini sorabilirler en fazla konulardan. O yüzden ben de hem T Y T adına hem de A Y T adına mutlaka her sene soru gelen ve Ö S Y M'nin en çok önemsediği konular harita bilgisi, nüfus ve iklim bilgisi olarak böyle belirledim ve bunların üzerinde duralım diye düşündüm. Coğrafyaya yeni başlayacağım, konu elemesi yapayım diyorsanız mesela bu üç konuya mutlaka bakıp o, o şekilde sınava girebilirsiniz. Tekrar yapacağınız zamanlarda yine aynı şekilde bu üç konuya e, mutlaka dikkat etmelisiniz. Harita bilgisiyle alakalı yorum soruları gelebiliyor. Harita bilgisini bildiğiniz zaman zaten genel manada bir, bir e, coğrafya bilgisine de sahip oluyorsunuz. Başka konularda da harita bilgisi sizin çok fazla işinize yarıyor. Diyorsunuz ki mesela şurada şu vardı, burada bu vardı deyip başka bir soruda bu konuyla alakalı yine yorum yapma yeteneğini kazanıyorsunuz harita bilgisi bildiğiniz zaman. Ve zaten dediğim gibi en başta da neredeyse her sene harita bilgisinden soru geliyor. Hem T Y T'de hem de A Y T'de. O yüzden bayağı önemli. Ve dediğim gibi başka sorularda yine yorum yapmada ya da bilgi olarak da işinize yarıyor. Nüfus da bu saydığım özelliklere sahip. Nüfustan da mutlaka soru geliyor. Zaten coğrafya e, yer şekillerini inceler. Yer şekillerinde insanların nasıl bir dağılım gösterdiğini inceler. E, zaten yer şekil dediğimiz şeyi harita gösterir. İnsanların nasıl dağıldığı da nüfusla alakalıdır. Bir de bir iklim olayı var. E, İnsanlar zaten e, iklime göre belli yerlere yerleşir. Ona göre mesela göç etmiştir zamanında. İklim bilgisini bildiğiniz zaman orayla alakalı aşağı yukarı bir toprak bilgisine sahip olursunuz. Ne tür bitkiler yetişir onları öğrenirsiniz. Ee, insanları neden burada mesela yaşıyor? Ne vardı bu insanlar bu tarafa göç etmiş zamanında? Yine bu tarz şeyleri öğrenirsiniz ve çok fazla da işinize yarar açıkçası iklim bilgisi ve yine bütün bu özelliklere sahip. Hiçbir şey bilmeseniz bile coğrafyaya dair şu üç konuyu mutlaka ama mutlaka bilin. Konuları nereden çalışabiliriz? Onlara gelelim. Kanal olarak benim herkese en çok önerdiğim kesinlikle Bayram Meral. Fakat hani diyorsanız benim çok fazla vaktim yok. Bayram Hoca inanılmaz derecede detaylı anlatıyor. Evet öyle. Yavuz Tuna'yı da izleyebilirsiniz. Yavuz Tuna da çok iyi bir coğrafya hocası. Ben de ondan yararlanıyordum bu arada. Bayram Meral'e göre biraz daha böyle özet tarzda videoları var. Ama tamamen böyle nokta atışı bilgiler var. Zaten mutlaka biliyorsunuzdur.
Bir de Coğrafya Cepte kanalı var. Bunu da sonradan keşfettim ben. Hoca yine Yavuz Tuna gibi çok özet bir şekilde, çok güzel bir şekilde anlatıyor. T Y T için mesela çok fazla ideal bir kanal olduğunu düşünüyorum. Ben olsam konu anlatımını Bayram Hoca'dan dinledim. Sonra size üzerine basa basa söyledim. Dedim ki harita bilgisi, harita bilgisi, harita bilgisi dedim. Harita bilgisini kesinlikle ama kesinlikle, kesinlikle Yavuz Tuna'dan çalışırım. Yavuz Tuna'nın kanalında harita çalışmalarımız diye bir oynatma listesi var. Oynatma listesi yerine girin bakın. Bu harita çalışmalarımız kısmında harita ile ilgili aklınıza gelebilecek bütün her şeyi anlatmış. Çok fazla işinize yarayacak bilgi toplayacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Kesinlikle haritaları Yavuz Tuna'dan çalışmanızı öneriyorum. Ve e, diyorsanız ki ben ders çalıştım, e, konuları çok iyi öğrendim, ezberledim, her şeyi biliyorum fakat soruya gelince soruyu bir türlü çözemiyorum. Soru çözümü videosu izlemek isteyenler oluyor. Hani bir öğretmenden dinleyeyim, nasıl çözüyor, nasıl yaklaşıyor bakayım. E, bu tarz şeylerde eğer soru çözümü izlemek istiyorsanız Coğrafya Cepte kanalında çok güzel soru çözümü videoları var. E, hoca çok detaylı bir şekilde anlatıyor. Böyle nasıl yaklaşılması gerektiğini, nasıl yorum yapılması gerektiğini falan hepsini bayağı güzel bir şekilde anlatmış. Coğrafya Cepte kanalında da soru çözüm videolarından faydalanabilirsiniz. Şimdi gelelim öteki yapacağımız şeylere. Bir kere bütün konular bittikten sonra çözebildiğiniz kadar çıkmış soru kesinlikle çözün. Çıkmış soru çözmeden asla sınava girmeyin. Yani gerekirse kaynak çözmeyin ama çıkmış soru çözün. Çıkmış soru çok önemli. Çünkü göreceksiniz ki Ö S Y M neyin üzerinde durmuş, neyi önemsemiş. Mesela ben çıkmış sorularda gördüm. İklim bilgisini, nüfusu ve harita bilgisini önemsemiş. Zaten size de bu videoyu o yüzden çekiyorum. Bu üç şeyi önemsediği için ve çıkmış sorulara baktığım için ben bu bilgiye ulaştım. Peki coğrafyayı nasıl çalışabiliriz? Şimdi önemli olan bu. Dedik ki konu çalışalım dedik. Konu çalıştık. Ne dedim? Bayram Meral'den çalışabilirsiniz, Yavuz Tuna'dan çalışabilirsiniz, Coğrafya Cepte kanalından çalışabilirsiniz. Ve bu arada sadece bunları önermiyorum. Hani bir sürü çok güzel kanallar var. Ben sadece hani üç tanesini yazdım buraya. Sizin önerileriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Ondan sonra konuyu iyice çalıştıktan sonra mutlaka soru çözümü yapacağız. Soru çözümünde yanlışlarımızı e, kontrol ediyoruz. Yanlışlarımız eğer çok fazlaysa, gerçekten hani bir şeyleri anlamıyor gibiysek soru çözümü videolarını işte burada izleyeceğiz. Çok fazla yanlışımız o konudan çıkıyorsa, mesela haritada her şeyi öğrendin fakat haritada bir şekilde yorum yapamıyorsun, bir şeylerin yerlerini bulamıyorsun. O zaman bir soru çözüm videosu izleyip e, hoca nasıl yaklaşıyor bu soruya, bunu bir görmenizi kesinlikle öneririm. Şimdi gelelim kaynaklara.
Ben videoda kaynak önerisi yapınca bazı kişiler e, sadece videonun kapağından görüyor. Diyor ki bütün kaynakları mı çözmemiz lazım? Arkadaşlar kesinlikle hayır. Ben özellikle sözel derslerde en fazla bir tane kaynak çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Zaten şu an önümüzdeki e, süreyi de göz önüne bulundurursak iki ay, iki buçuk aylık bir süre kaldı. Bir kaynak anca bitirirsiniz. Ondan sonrasında kesinlikle e, deneme ve çıkmış soru şeklinde ilerlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben önerebildiğim kaynakları söyleyeyim. Hani en azından bir tane çözdüğünüzü varsayarsak Limit, Karekök, Paraf, üç dört beş yayınları, üç D yayınları, e, Bilgi Sarmal. Bunlar benim incelediğim ve beğendiğim kaynaklar. Buraya yine böyle üç nokta koydum. Bunun dışında kaynaklarınız varsa bunları da çözmeye devam edin. Ben veya bir başkası sadece bunları öneriyor diye illa bunları çözmek zorunda değilsiniz. Yorumlarda yine bu tarz sorularla karşılaşıyorum. Değinmek istedim. Bu kaynaklar güzel kaynaklar. Soru kaliteleri aşağı yukarı birbirlerine yakın. Orta ve orta arası, zora yakın soruları var. Bazılarının yine kolay soruları var. Bu tarz kaynaklardan faydalanabilirsiniz. Dedik ki soru bankası dedik. En azından bir tane çözülmeli. Ondan sonrasında bol bol deneme çözmelisiniz. Branş denemesi çözmeniz gerekiyor. Mesela A Y T coğrafya. A Y T coğrafya adına size yine bu kaynakların hepsini öneririm. Atıyorum sen e, Limit'in soru bankasını çözmüşsündür. Git mesela Bilgi Sarmal'ın e, A Y T coğrafya branş denemesini çöz. Ya da Karekök'ün soru bankasını çözmüşsündür. Git Paraf'ın A Y T coğrafya branş denemesini çöz. Hani illa Limit'inkini çözdün diye bir de gidip Limit'in branş denemesini almayın. Farklı farklı yayınlar alın ki sürekli kendinizi farklı yayınlarda, farklı soru tiplerinde denemeye çalışın. Ama mutlaka bir kaynaktan sonra bir de deneme çözün. Ve dediğim gibi çıkmış soruları kesinlikle ama kesinlikle çözün. Bir de şurada şöyle bir şeye değinmiştim. Dedim ki tekrar sıklığı nasıl olmalı? Şimdi genelde T M'de veya da e, sözelde başarılı olan kişilerin hepsi çok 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 fazla tekrar yapıyorlar. Benim de önerdiğim hem edebiyatta hem coğrafyada hem de tarihte, bakın bu videoda hepsini söyleyeyim. Haftanın bir gününü mutlaka ayırıp mesela edebiyata salıya ayırdın, coğrafyaya pazartesi dedin, tarihe de mesela cuma dedin. O gün salı günü bir saat ya çok değil yani bir saatini alır. Edebiyatla ilgili notlarını oku. Pazartesi günü yine git bir saat, çok önemli değil. Bak bir saat çok uzun bir süre değil yani. Coğrafya ile ilgili bütün notlarını şöyle bir oku. Haritaları gözden geçir. Tarihte yine bir saat git cuma günü bütün notlarını şöyle bir gözden geçir. Haftada bir gün belirlenip tekrar yapılmalı diyorum. Hem coğrafya için hem edebiyat için hem de tarih için. Haritaları mutlaka göz önünde tutun.
Haritaları bir çıktı alın, e, telefonunuza indirin, galeriden böyle bir bakın, bilmiyorum, bilgisayarınıza indirin, bir şey yapın ama böyle haritaları e, mutlaka ve mutlaka göz önünde tutmanız gerekiyor. Geceleri yatmadan bakın, sabahları uyandığınızda bakın, coğrafya tekrar günlerinizde şöyle bir haritalara göz gezdirin. Nerede ne var? Bunlar çok önemli. E, kesinlikle bir göz aşinalığı oluşturmanız lazım. Çok hızlı, böyle çok özet bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım sizin için yararlı olmuştur. E, bu tarzda böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin ve eksiklerimi de bana söyleyin ki ben de en iyi şekilde çekmeye çalışayım. Önerilerinizi dediğim gibi bekliyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.